Programım Ayık Kafa, insanların yaşam tarzlarına, bağımlılığa, hava kirliliği, hormonlara ve diğer önemli konulara dikkat etmeleri gerektiğini vurgulayan bir program. Çünkü bu bilgilere, doktorlara ya da takviyelere sadece azınlık bir grup ulaşabiliyor ve çoğu bilgi de İngilizce. Ben de bu doğru bilgileri yaymak istedim. Ancak hala hormon replasman tedavisi ve Alzheimer hastalığının ilişkisi ve bu hastalıkların tedavisi veya nedenleri gibi konularda zıt iki görüşün var olduğunu net bir şekilde gözlemliyorum. Bu alanda uzmanlaşmış doktorlar, ister kalp, beyin, böbrek gibi alanlarda olsun, büyük resmi göremiyorlar. Yalnızca tek bir organa odaklanıyorlar. Anladığım kadarıyla siz bu konuları ele alırken fonksiyonel tıp demeseniz bile durumu durdurabileceğimiz veya tersine çevirebileceğimiz yönünde bazı fikirler paylaşıyorsunuz. Bu konuya geri döneceğim. Gördüğüm kadarıyla bir kişi yaşam tarzına, toksinlere, kanınızdaki mikroplastiklerin beyninize geçebileceğine, ağız hijyeninin kalp ve beyine etkilerine ve ağır metallere dikkat ettiğinde bu faktörler demans ve diğer sağlık sorunları üzerinde önemli bir etkiye sahip olabiliyor. Bu şekilde yaşamanın zor olduğunu biliyorum ama en azından bilgi ve farkındalık çok önemli. İnsanlar benimle dalga geçiyor ama
Farkındalık çok önemli.
alternatifi korkunç.
Aynen öyle.
Yani Alzheimer'ı tersine çeviremeyeceğinize inanmasanız bile her iki bakış açısına da inandığınızı görüyorum. Ancak otuz yıl önce ilaçlara ek olarak yaşam tarzının hastalık üzerindeki etkisini hiç düşündünüz mü?
Tabii, çünkü bir nörolog olarak benim için beyin sağlığı boynun altıyla da birebir bağlantılı. Bu bağırsaklarınızla, damar sağlığınızla, karın yağınızla, diyabetinizle, her şeyle alakalı. Bu yüzden hastalarımla iletişim kurmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hep şunu söylüyorum. Lütfen kilo almayın. Lütfen kolesterolünüzü, insülin direncinizi, hemoglobin A bir C seviyenizi normal aralıklarda tutun. Sigara içmeyin, aşırı alkol tüketmeyin. Aktif olmaya dikkat edin, egzersiz yapın, sosyal olun, beyninizi aktif tutmaya çalışın. Yani tekrar ediyorum, bunun bir yaşam tarzı olduğunu düşünüyorum.
Mindy Pelz buradaydı ve beyninde nasıl yeni nöronlar yarattığını anlatıyordu. Ve bir örnek verdi. Dilini anlamadığı bir ülkedeyken sokakları bilmiyor ama bir yerden diğerine nasıl gideceğini bulması gerekiyor gibi. İşte bu her yeni Bu her yeni öğrenmenin beynini beslediğini söyledi.
Bana en sık sorulan soru şu: her gün sudoku yapmalı mıyım? Öncelikle sudoku'dan nefret ederim. Hiç oyun oynamadım. Mesela şu anda İtalyancamı geliştiriyorum. Bu hep yapmak istediğim bir şeydi. Ve fark ettim ki İtalyancam çok paslanmış. Yani demek istediğim öğrenmek.
Ben de sudoku hiç çözmedim.
Merak bence çok önemli. Evet.
Bir kişinin entelektüel kapasitesinin beyninin nasıl çalıştığı üzerinde büyük bir etkisi olduğunu tahmin edebiliyorum. Çünkü ben bile Türkçe konuşup sonra İngilizceye geçip sonra tekrar Türkçe'ye dönüp bu bilimsel terimleri anlamaya çalışırken muhtemelen beynimi çok çalıştırıyorum. Hemoglobin A bir C seviyeleri ve insülin seviyelerinden bahsetmiştiniz. Ancak şunu da belirtmeliyim ki normal doktorlara gittiğinizde diyelim ki hemoglobin A bir C seviyeniz beş veya altı. Normalde bunun beşin altında olması beklenir. Fakat doktorlar altı buçuk olunca gayet iyisin diyor. Yani neyi bekliyorlar? Bu seviyenin on olmasını mı? O zaman tamamen diyabetik olacaksınız. Dolayısıyla siz hastalarınıza nasıl yaklaşıyorsunuz? Eğer hastalarınızın bir iç hastalıkları uzmanı ya da fonksiyonel tıp yaklaşımını benimsemeyen bir doktoru varsa onlara söyledikleriniz çok önemli. Eğer spesifik olarak ben hemoglobin A bir C seviyenizin beş buçuktan düşük olmasını istiyorum demezseniz bu ideal bir hedef olarak kabul edilmiyor. Eğer sadece düşük tutun derseniz o zaman altı buçuğu gören doktor bunu yadırgamayacak.
Biliyorum. Bu yüzden aynı çizgide olduğumuz aile hekimleriyle çalışmaya gayret ediyorum. Bu çok önemli. Eğer hastanın iyi bir aile hekimi yoksa değiştirmelerini öneriyorum. Çünkü birçok insanın L D L seviyelerinin çok yüksek olduğunu görüyorum. Yüksek L D L tedavisi de tartışmalıdır. Ancak yine de diyetinize dikkat etmelisiniz.
Aynen.
Sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyin ve üç ay içinde seviyenizi tekrar kontrol ettirin. Aile geçmişiniz var mı? Daha önce bir kalp hastalığı geçirdiniz mi? İnme geçirdiniz mi? Bunlar çok önemli. Demek istediğim, beyninde üç kez felç geçirmiş ve L D L seviyesi çok yüksek olan ve tedavi edilmeyen pek çok insan görüyorum. Bu ihmaldir, başka bir şey değil.